Bu kardeşimiz belli ki bir takıntı hastalığına yakalanmış, vesvese illetine müptela olmuş. Cenab-ı Allah hepimize hayırlı şifalar ihsan eylesin. Ama bu söylediklerinden benim anladığım şu, öncelikle şunu ifade etmek lazım gelir ki, Anadolu'da güzel bir deyiş vardır. Yarım hoca dinden eder, yarım doktor candan eder diye. Yarım kalmak, eksik kalmak en kötüsüdür. Binaenaleyh ya hiç başlamamak lazım ya da tamamlamak, ikmale erdirmek lazım. Eskilerin ifadesiyle ikmali nüsah eylemek lazım. Yani eğitimi tamamlamak lazım. Bizim üniversitelerimiz tabii parçacı eğitim veriyorlar. Külliyeler, fakülteler birbirinden bağımsız olarak bir takım ilimleri öğretiyorlar. Eskiden ise böyle değildi. Malumunuz olduğu üzere medreselerde bütüncül bir eğitim söz konusuydu. Şimdi İslami İlimler Fakültesinde veya İlahiyat Fakültesinde okuyanlar bile alt branşlara ayrılıyorlar. Efendim, kimi fıkıh okuyor, kimi hadis okuyor, kimi tefsir okuyor, kimi tasavvuf okuyor, kimi Arapçada ilerliyor. Binaenaleyh bunların birbirlerine mezcedilmesi, birbirleriyle buluşturulması önemli. Asıl tahsil zaten bu fakülte eğitimlerini tamamladıktan sonra söz konusu oluyor. Ama maalesef fakülte eğitimini tamamlayan arkadaşlarımız da, kardeşlerimiz de artık ben yetiştim, hoca oldum demek suretiyle mesleğe atılma ihtiyacı hissediyorlar. Belki de geçim kaygıları onlarda ağır basıyor. Tamamlamaları gereken şeyleri yarım bırakmak suretiyle hayatın efendim debdebesi içerisinde kendilerini buluyorlar. Böyle olunca da bir müddet sonra o eksik bıraktıkları şeyler içlerinde bir takım suallere dönüşüyor. Nedenler, niçinler, ayağı yere basamayan bir takım kanaatler kendilerini meşgul ediyor. Hele de böyle bir vesvese hastalığı, takıntı rahatsızlığı varsa sonu gelmeyen bir çıkılmaz girdabın içerisine giriyorlar. Öncelikle bu kardeşimize benim acizane tavsiyem sözünü dinleyeceği, kendisine itimat edeceği bir hocayı bulması, o hocayla belli periyotlarla görüşmesi, bunun yanında da tabii psikolojik tedaviye de müracaat etmesi. Eğer psikolojik tedaviye müracaat ettiği kişi dini ilimler alanında da duyarlı bir insansa, birikimi olan bir insansa onun tedavisine daha çabuk cevap verebileceği bir kıvama gelmiş olur. Ama öncelikle şunu ifade etmek gerekir bu arada. Bizim tahsilliğimizde öğrendiklerimiz bir bütünün parçalarıdır. Bu parçaları birbirleriyle birleştirebilmek, uzlaştırabilmek en önemli meseledir. Eğer bu uzlaştırmayı yapamazsak veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde söylenmiş olan sözleri bu günümüze aktarabilecek bir bilgi birikimine sahip olamazsak, o zaman bu parçacı yaklaşımlar bizi maalesef işte bir deyimde olduğu gibi kaş yapayım derken göz çıkartmaya götürebilir. Bir misal olsun diye söylemek isterim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kimseye bir tedaviyi tavsiye etmiş olabilir. Bu tedavi kişiye özel bir durum arz edebilir veya tedavide kullanılacak olan ilaç o bölgenin özelliklerini taşıyan bir ilaç olabilir. Söz gelimi Hazreti Peygamber Efendimiz birine bal tavsiye ediyor olsun. Bu balın şifa olması o bölgedeki bitkilerden, floradan alınan bala ait bir özellik olabilir. Medine'nin balıyla, Mekke'nin balıyla, İstanbul'un balı, işte Trabzon'un, Çankırı'nın balı birbirinden farklı olabilir. Mevsimsel bir durum olabilir. Kişiye özel bir durum olabilir. Binaenaleyh Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bal yemeği tavsiye etti diye her önüne gelen kimseye balı bir kimse tavsiye ederse Allah muhafaza etsin, yanlış bir uygulamanın olduğu yerde kaş yapayım derken göz çıkartabilir. Adam şeker hastasıdır veya bala karşı duyarlılığı vardır. Menfaat yerine zarar sağlanmış olabilir. Buna benzer diğer meselelerde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaman zaman kişiye özel verdiği cevaplar söz konusudur. Biri geliyor, en faziletli amel nedir diye soruyor. Efendimiz ona farklı bir cevap veriyor. Aynı soruya farklı bir zaman, farklı bir şahısla ilgili ayrı bir cevap verdiğini biz biliyoruz. Böyle 3 defa farklı cevapları aynı soruya verdiğini biliyoruz. Niye? Çünkü buralarda önemli olan mesele kişiye özel cevapların olması, tedavinin kişiye özel olmasıdır. Bundan hareketle bazen kardeşlerimiz bu parçaları birbiriyle birleştirirlerken yanlış yerlere monte edebiliyorlar. Buradan da bu tür sıkıntıların ortaya çıktığı oluyor. Bundan dolayı bu kardeşimizin danışacağı, meseleleri müracaat edeceği, bir staj yapacağı bir hocaya ihtiyacının olduğunu söyleyebilirim. Nasıl bir takım meslek grupları mesleği icraya başlamadan önce belli bir müddet staj görüyorlar ise, avukatların böyle stajı var, mühendislerin stajı var. Hocaların da, yani İslami ilimler okuyan, İlahiyat Fakültesi okuyan kardeşlerimizin de böyle staja ihtiyaçlarının olduğunu söylemek isterim. Eskilerde bir hikaye anlatılır Basri Hocam. Talebenin bir tanesi medresede 10 yılı aşkın eğitim almış. Artık mezuniyet zamanı gelmiş. Hocasından müsaade istiyor, icazet istiyor. Hocası demiş ki, evladım demiş, bir sene daha kal da demiş, ilmi siyaset öğren demiş. Yani Biliyorsun ama bildiğini nasıl ifade edeceksin, nasıl anlatacaksın, nasıl bunu karşı tarafa kabullendireceksin türünden ilmi siyaset denilen ilimde belki de son nokta, yani öğrendiklerini hayata nasıl tatbik edeceksin meselesi. Bu talebede ben çok uzak kaldım memleketimden. Artık memleketimde de beni beklerler. Böyle bir şeyi de ilk defa duyuyorum. Ben kendi kendimin siyasetini kendim çözebilirim diye bir sene daha kalmayı bir zaman kaybı olarak değerlendirir. Hikaye bu ya, memleketine doğru giderken bir yerde durur. Bir cuma günüdür. Hoca efendi kürsüden vaaz etmektedir ama vaazında hep yalan yanlış şeyler söylemektedir. Uydurma hadisler nakletmektedir. Molla buna tahammül edemez ve hocaya sen ne yapıyorsun, bu insanları yanlış yönlendiriyorsun diye birden çıkışınca cemaat bu adamı tartaklar. Onun hoca olduğunu vesaireyi filan bir kenara bırakarak onu iyi bir döverler. Bu yaptığını anlar talebe. Tekrar hocasının yanına döner, olanı biteni anlatır. Hocası da ona bak evladım der, iyi oldu geldin, artık bir sene burada ikmali nüsah edersin. Yani ilmi siyaseti öğrenirsin. Öğrenmek önemli ama öğrendiğini kullanabilmek ve onu doğru bir şekilde hayata aksettirebilmek daha da önemlidir. Bazen buna halk arasında yobaz diyorlar, softa diye ifade ediyorlar. Bunun haklı olan tarafı var. Yani bir şeyi hemen duyduğumuz gibi yansıtmaya çalışırsak bu insanlarda bir takım tepkilere yol açabiliyor. Onun için maksat hani derler ya bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek olmalıdır. Bir sene burada ilmi siyaset öğrendikten sonra bu delikanlı tekrar köyüne doğru yola çıkar ve aynı yere gelir, bakar aynı camide yine aynı adam öyle yalan yanlış vaaz etmekte ve halkı yanlış yönlendirmektedir. Bunun üzerine nasıl davranması gerektiğini hocalarından öğrendiği için üslubuna uygun davranır ve maksadı tahsil eder. Binaenaleyh o hoca efendinin artık orada vaaz etmesinin önüne geçmiş olur. Ama yol yordan bilmeden bir takım şeyleri yapınca kaş yapayım derken göz çıkartmak söz konusu olabiliyor. Burada meselelerin örnekleri üzerinde çok fazla durma imkanımız yok. Ama tekrar baştan söylediğim şeyi bu kardeşimize söyleyeyim. Bir hoca efendinin yanında, bir efendim alim kişiliğin yanında staj yapması ve karşılaştığı problemleri onunla haftada bir, 15 günde bir artık hangi periyotlarla görüşecekse görüşüp ona göre davranması ve hazmederek öğrendiği şeyleri hazmederek onları başkalarıyla paylaşma noktasında bir mesafe kat etmesi gerektiğini söylerim.